Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bak.
Emir ile beraber yavru köpeklerin yanına geldik. Şöyle size göstereyim.
Evet.
Renk renk.
Bak.
Çok güzeller.
Ben şu köpek.
Çok tatlılar.
Anne cici yapayım mı?
Evet, çok güzeller değil mi Emir?
Cici.
Yaklaş biraz daha.
Anne yapayım.
Yaklaş biraz daha Emir.
Yaptı. Gelmiyor cici.
Gelmiyor mu sana? Çok güzeller değil mi Emir? Emir bak, bir tane burada, gel. Çok tatlı bak. Gördünüz mü arkadaşlar?
Anne sana araba gidiyor.
Çok tatlılar.
Çok tatlı da.
Evet, sevebilirsin Emir.
Çok tatlı. Ben bu köpek. Anne yapsın. Anne kaçıyor.
Kaçtı mı senden? Evet arkadaşlar. Daha çok küçükler.
Woo!
Gördün mü Emir?
Woo!
Sevebilirsin.
Anne bu geldi. Anne kaçıyor.
Çok sevimliler arkadaşlar.
Anne uyuşuyor anneciğim.
Şöyle göstereyim.
Evet. Anne ağlıyor. Çok tatlı yaşı.
üç, dört, beş, altı, yedi tane yavru var. Emir, yedi tane yavru var burada, gördün mü?
Anne bakayım.
yedi tane tam.
Anne bakayım. Anne çekil bakayım. Gel gel gel. Ah. Anne mama işi.
Mama mı istiyor?
Evet işi. Anne. Aşağı baksana.
Çok sevimli arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Beyaz rengi çok güzelmiş.
Anne baksana.
Yedi kardeşler.
Hep kardeşler. Kocalayım.
Beyaz rengi çok tatlı, çok güzel.
Anne kocalayım. Anne mama.
Evet arkadaşlar.
Anne mama yiyor.
Evet, mama yiyor, gördün mü Emir, acıkmış.
Anne. Sen çileyim.
Hı, sevebilirsin.
Yala. Kızım. Anne kaçtı.
Evet, gitti. Hadi bize bay bay yap.
Baba.
Hoşça kalın arkadaşlar.